yirmi bir günlük bolluk çalışması beşinci gün, para blokajlarının kaldırılması. Gözlerinizi kapatın ve birkaç uzun derin nefes alın. Her şey iyi ve güvendesiniz. Her şey son derece yolunda olduğu için endişelenmeye gerek yok. Şimdi aldığınız nefesler ile bedeninizdeki tüm yükleri serbest bırakın. Rahatlıyor ve gevşiyorsunuz. Kendinizi bir yamacın kenarında otururken hayal edin. Gökyüzündeki güneşi fark edin ve onu tümüyle hissedin. Aldığınız her nefes ile derinleşmeye ve gevşemeye başlayın. Üzerinize akan gün ışığını hissedin. Güneş ışığı size ait olmayan veya sizin alanınızda olan negatif enerjileri arındırıyor ve temizliyor. Üzerinize bu güneş ışığı akmaya devam ederken kuyruk sokumunda bulunan kök çakradaki bloke olmuş enerjileri serbest bırakmaya başlayın. Kök çakranızdaki bloke olmuş enerjiler serbest kaldıkça korkularınızın, kaygılarınızın, endişelerinizin ve maddi sıkıntılarınızın çözülmeye başladığını hissedin.
Güneş ışığı tıkalı olan tüm kanallarınızı açıyor ve başınızın üzerinden akarak para ile ilgili blokajlarınızı eritmeye başlıyor. Belki size yeni fırsatlar ve yeni yollar açmak üzere sizi harekete geçiriyor. Şimdi güneş ışığı ile dengelenmeye, maddi kaygıların dağılmasına ve para ile ilgili endişelerin çözülmesine izin verin. Bunların gerçekleştiğini imgelemek için biraz zaman ayırın. Her şey son derece yolunda. Şimdi taç çakranızdan tüm bedeninize mor bir ışık akıyor. Bu ışık değişimin, dönüşümün ve refahın ışığı. Tüm bedeninizi içine alıyor ve sizi refah frekansına ayarlıyor. Tüm bedeninizi saran bu mor ışığı hissedin. Onun enerjisiyle yıkandığınızı hissedin. Hiç acele etmeden aldığınız her nefes ile bu gerçekleşmekte. Tüm hücreleriniz, çakralarınız, omurganız bu mor enerjiyle dolmakta. Zümrüt yeşili bir ışık sütunu başınızın üzerinden akıyor ve ayaklarınızın altından çıkıyor. Tüm bedeninizi içine alıyor.
Tüm bedeninizin zümrüt yeşili ışık ile yıkandığını, hücrelerinizin, organlarınızın, omurganızın, kaslarınızın, kemiklerinizin, çakralarınızın zümrüt yeşili ile tamamen dolduğunu hissedin. Nefesinizi yavaşça burnunuzdan alın ve ağzınızdan verin. Bu belki biraz daha rahatlamanıza ve derinleşmenize yardımcı olur. Ve şimdi gümüş bir ışık sütunu başınızın üzerinden akıyor. Bedeninizin tüm çakralarını, enerji hatlarını sarıyor, arındırıp dengeleyerek bolluk frekansını yükseltiyor. Tüm bedeninizi saran gümüş ışığı hissedin. Şimdi bu dört ışığın, güneş ışığı, mor ışık, zümrüt yeşili ışık, gümüş ışık, bedeninizdeki enerjileri aktive ederken ve enerji kanallarınızı açarken, yoksulluk ile ilgili etmiş olduğunuz tüm yoksulluk yeminlerini serbest bırakmaya başlıyor. Çok paranın başkaları tarafından suistimal edilmeye açık olduğunu size düşündüren tüm kalıpları serbest bırakın. Bazen çok paramız olduğunda başkalarının bizim paramız için yanımızda olduğunu düşünebiliriz ya da suistimal edilebilir, edilebiliriz. Şimdi aldığınız nefesler ile, bu dört ışık ile, bu dört ışık sütunu ile bunları serbest bırakmaya başlayın. Korkularınızı serbest bırakın. Onun yerine bu ışıklar ile enerji alanınızı doldurun.
Çok paranın mahcubiyet yaratacağı hissini ve düşüncesini serbest bırakın. Çok paranın egoyu arttırabileceği düşüncesini serbest bırakın. Paranın tüm kısıtlı enerjilerinden özgür olduğunuzu fark edin. Para ile ilgili bağlılık enerjilerinin her birini nefesleriniz aracılığıyla serbest bırakın. Ve şimdi bu dört ışık ile daha da sarıldığınızı hissedin. Belki bir ışık vorteksi gibi, belki bir ışık sarmalı gibi. Bu enerjiyle tamamen yıkandığınızı hissedin. Kendinizi hazır hissettiğinizde yavaşça ellerinizi, kollarınızı, ayaklarınızı oynatın ve yavaşça gözlerinizi açabilirsiniz. Dileyenler yorum olarak deneyimlerini paylaşabilirler. Altıncı günde görüşmek üzere.